Herkese selamlar arkadaşlar, Egoist Pati kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir pubg Mobile videosuyla daha karşınızdayım ve bugün oyuna yeni gelen müthiş belli Aston Martin'i sizlerle beraber alacağız. Şu anda hesabımda otuz iki bin U C var ama bu kadar U C ile benim gönlüm rahat etmeyecek. Direktman geliyorum canım sponsorum Vatan Game'e. Bu arada arkadaşlar uygun fiyatlı tertemiz U C almak istiyorsanız da açıklamada link var. Vatan Game'den U C'nizi alabilirsiniz. Gördüğünüz gibi ben buraya geliyorum. Hemen şöyle bir dört bin liralık U C'yi hesabıma, yani yirmi dört bin üç yüz U C'yi buradan yüklüyorum. Şuraya hemen I D'mi yazacağım. I D'mi yazdım. Sepete ekle dedim. Sepetime gidiyorum. Direktmen bakiyemle öde dediğim anda tak! bir iki dakika sonra hesabıma yüklenmiş olacak U C. Bu arada gerçekten fiyatlar da çok güzel. Uygun fiyatlı tertemiz seri alışverişinizi yapabilirsiniz. Açıklamalardaki linklerle gidebilirsiniz. Şimdi U C'miz yüklenene kadar Miro hazır mısın?
Ben hazırım abi, hadi şunu çıkartalım ya. Çok da bekledik ha.
Şimdi bak Miro, bu iş biraz derdo.
Bak ne gördüm ben? Ne gördüm?
Ha ben bu arada Ben bu arada önceki seferden biraz kenara kıyıntı bırakmıştım arkadaşlar.
Sol alta bak.
yedi yüz seksen yedi tane parçam var. bin beş yüz parçaya zaten otomatikman alıyorum. Bu arada şimdi siz diyorsunuzdur, aga bu başlıktaki clickbait ne? Nasıl bedava alınıyor bu? Ne demek U C almayın? Diyorsanız bu video içerisinde, şimdi benim düğünüm yaklaşıyor. Önümüzdeki ay evleniyorum, Allah kısmet ederse bir hayırlı olsunuzu alırım. Düğün hediyesi olarak sizden bekliyordum ama bu video özel ben size bir tane hediye vermek istiyorum. Bu video özel yorumlar kısmına gidiyorsunuz. Oyun I D'nizi yazıyorsunuz. Bir de böyle bir kalp malp atın. Oradan I D'sini bırakan bir kişiye istediği... Aa bir dakika, sadece I D'ni yazmıyorsun. I D'ni yazıyorsun, bir de hangi arabayı istediğini yazıyorsun. Hemen göstereyim arabaları da size. Bu olabilir. Bunu ben pek beğenmedim ama Miro ne diyorsun?
Abi bu ben de ben şu moru var ya, moruna çok bayıldım ya.
Moru pahalı ama ya. Morunu ısmarlayamam arkadaşlar ama bir tane şunlardan ısmarlayacağım bak. Bu olabilir. D B S Volante yazabilirsin. I D'ni yaz, D B S Volante yaz. Ya da I D'ni yaz.
Ha bunların şeyleri var.
Tabi.
Aa,
Valkyrie yaz ki benim favorim Valkyrie. Şu mükemmel ama buna paramız yetecek mi bilmiyorum. Valkyrie'ni ısmarlayabilirim.
çok güzel.
Ya da istiyorsanız D B X yedi yüz yetmiş, yedi yüz yediyi ısmarlayabilirim. I D'ni yaz, hangisini istiyorsun onu yaz. Yeterli. Ben hemen size ulaşacağım, hiç merak etmeyin. Şöyle bir bakalım. Miro çok iyiymiş lan.
O var ya senin gözü gümüş. Gümüş benim aşık olduğum şu halen de kafam.
Baba şu değil mi?
Evet bu bu harika.
Oğlum bu, bu bayağı iyiymiş ya. O zaman hazırsak bir başlayalım. Şimdi arkadaşlar pubg Mobile azıcık bir zorlayabiliyor biliyorsunuz. Bu arada hop birazcık U C'miz gelmiş. U C yüklenmeye bir yandan devam edecek arkadaşlar. Ben de bu beynimiz yorulmasın diye sesi kıstım. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim. İlk bir, bir tane hızlanalım. O bedava yok mu hızlanma? Nasıl ya?
Yok hocam bugün bugün beleşimiz yok hocam.
Bu ne lan? Ölüm yarışı. Aa bir tane arttı. Ha şimdi bedava.
Aa, tam bir tane arttı hocam.
Kanka ben bir iki tane bedava giderim ya.
Bu ne lan? Miro büyük ağır sıç.
Hocam bir derdo gibi galiba.
<laughs> Ben böyle çarkları sevmiyorum ya. Hızlanma muhabbetini sevmiyorum ben. Bir dakika. Tamam. Şimdi hızlan dedim. Şu üçe kadar bedava getirmem lazım bunu. Hadi.
Bu da geçti. Yok, geçmedi abi.
Kanka.
Bak ben buldum taktiği. Yollarda yanlarda kırmızı yanarsa geçmiyor abi.
Nerede yazıyor? Yanıyor.
Bak git şimdi bak. Mesela bu görüyor musun? Bak mavi oldu yanlar. Geçti. Şimdi sen bir daha sür.
Öyle mi oluyor?
Tabii tabii bak sür şimdi. Bas gaza. Bak.
Aa s**k.
Kırmızı yandı. Gördün mü?
Oğlum bu ne? Batıyoruz her seferinde.
Oğlum ha, evet bayağı derdo galiba.
Bir dakika, ben bir hırs yaptıysam yapacağım bunu. Ben bunu başaracağım ya.
Aha iki yüz arttı bak.
Oha, artı iki gel. Bak şimdi. Bir tane bedava basayım mı?
Hocam tehlikeli olmasın. Bak.
Ver lan. Ananı avradını ya.
Geçmedi abi.
Uf. Kanka ne yapacağız? Sabaha kadar böyle devam mı? Baba ben üçe ucuz geleceğim.
Abi galiba biz sabaha kadar.
Bak üçe ucuz geleceğim Miro. Bunu, bu benim bu benim geleneğim kanka.
Abi zor gibi ya.
Ananın gözü ama ya. Ucuz gelmeyeceğiz üçe, tamam çözdük.
Hocam parayla bir gidelim.
Ama altmış U C lan Miro. Öbür türlü çok para harcayacağız ya.
altmış bak iki attı şu anda.
İki attı, tamam kalalım kalalım. Garantiden gidelim. Garanti gidiyorum. Hadi garanti bir kere de gel.
Tamam.
Ananı.
Yok gelmedi.
Bu, bunu bayağı zor yapmışlar. Bak bu Aston Martin'i vermek istemiyorlar kanka.
Evet. Gene geçmedi lan. Oha. Animasyon geç varmış bu arada. Aa geçti.
Var da. Ya artık geçsin, üçte garanti geçiyor kanka. Daha beş yüz, burada beş yüz istiyor. Burada kaç isteyecek lan?
Oğlum oha lan.
Abi benim şurada bir yerde bir bedava atmam lazım ama. Yani bedava dediğim hani bir ucuzdan tekte geçirmem lazım.
Evet şu aralarda.
Sağ sol yapamıyoruz mu ya? Böyle şey yapsa abi, oyun oyun yapsalar başarabilen bu geçecek. Üçüncü. bin beş yüz U C'ye artı bir aldık. bin U C.
Şu an kötü değil mi yani?
Bok gibi gidiyor şu an.
O mal. Harbi mi?
Vallahi gibi gidiyor şu an kanka. <laughs> Aşırı gibi gidiyoruz.
Dörtteyiz. Bizim sekize gelmemiz lazım değil mi?
sekize gelmemiz lazım. Hmm.
Yaralamışız hocam euro diyor. Yaralamışız ya.
Biz, bizim kaç U C'miz vardı? otuz iki bin. Daha U C'miz gelecek ama tamam. Tamam. Baba!
Aha.
Bir iki tane bir şey ver be. Miro taktik ver buna.
Abi buna benim ben bunu algılayamadık.
Buna taktik de yok oğlum.
Bu taktik maktik yok ki oğlum bunda.
İki ver. iki adım ver bize. İki adım ver.
Verdi. Verdi bak.
Ananı. Artı iki.
Çok iyi oldu.
Çok iyi oldu.
Çok iyi oldu.
Oha!
Bu ne oğlum?
Bundan sonrası çok riskli abi.
beş bin sekiz yüz ne Miro?
Oğlum beş sekiz yüz de olmasın ya.
Abi ben kaç U C harcadım şu ana kadar? Bir dakika, bana ne kadar U C gelecek? Yoksa geldi mi bütün U C? Bakmadık da. Dur bir dakika bakacağım. Yok daha U C geliyor bak, geldi bak, yenilediğim anda geldi.
Kaç kaç çekti?
Bir beş sekiz yüz bastım Miro. Allah'ım tekte gelmesi lazım ne olur.
Hadi hocam. Hadi tekte lan.
Bismillahirrahmanirrahim.
İkili lan tekte lan.
Ananın!
Ah lan. Yok gitti abi. beş sekiz yüz gitti.
Oğlum çok pahalı. Vallahi aşırı pahalı.
Evet bir tık tuzluymuş. Bir tık tuzluymuş. Aa bir tane geçtik.
Yes!
Tamam aldık hocam.
Şimdi yedi bin iki yüz. Kanka tutturamazsak tekte. Tekte tutturamazsak yedi iki yüz gidiyor. üç kere yedi iki yüz gidiyor. yirmi. Onunun?
Oha. yirmi bir bin altı yüz.
Oha! Arkadaşlar tekte gelsin. iki kişiye ısmarlayacağım. iki kişiye ısmarlayacağım.
Hadi lan.
Hadi bismillah. Gelir. Gelir mi hiç?
Gelmedi abi.
yedi bin iki yüz veriyoruz.
Bence geldi abi. Hissettim geldi.
Hadi lan. Bok geldi Miro.
Bak abi his-, hisse-, hissedememişim abi. yedi, yedi bin daha girdi sana.
Arkadaşlar yani hayatımın en pahalı arabasını almış olabilirim.
Aldın abi.
Daha alamadık bu arada bir de hepsini. Merhaba, merhaba Böcek.
Nasıl? Aldık ya üç tane.
Tamam, iki, buradan iki tane aldık daha. Daha üç tane almadık, iki tane aldık. Bu arada U C'ler teslim edildi Miro. Kalan U C'miz şu anda on sekiz bin. Bizim on sekiz bine bir tane çıkarmamız lazım.
Geçmiş olsun. Sen unut abi sen o arabaları.
Bu arada bu parçaları nasıl topluyoruz? Şu parçaları. Biz şaheseri alamayız bu arada.
Evet.
Arkadaşlar şaheser topuna hiç girmeyeceğim bu muhtemelen bu videoda. Ya bunlar da çirkinmiş ya. Bu biriktirdiğimiz hiçbir yaramıyor o zaman.
Evet bu alamı niye alamıyoruz? Yani nereden birikiyor ki bunlar?
Nereden birikiyor harbi bu? Şu ne?
Bakıyorum etrafa da bulamadım.
Aha!
Aa buradan.
Aa!
Aa, oo, bir dünya.
Ne? Bir dakika. Lan! Nasıl yani? Kaç oldu lan?
Hocam bayağı bir oldu ama.
Bu ne? Bunları geç.
iki bin iki yüz doksan dört.
Oha! Oha! Oğlum aldım.
Bir tane alabiliyorsun evet.
Bir tane. <laughs> Oğlum çok iyi lan. Müthiş oldu bu.
Şu an, şu an bayağı iyi oldu evet.
Bir dakika almayacağım ama.
Toplam üç oldu.
Almayacağım ama. Size ısmarlayacağımı hemen çıkartıyorum arkadaşlar. on yedi bin U C'ye. Şimdi bir tane tekli gel. Bir tane tekli gel.
Tamam hocam gittik.
Artı bir olur. Bir normal hızlanla gideceğim kanka.
Tamam.
Bir kere geç şurada, bir kere geç be. Lan izleyicilerimize hediye edeceğiz lan. Bir kere geç şuradan be. Tamam buradan artı iki alıyoruz, çözüyoruz Miro.
Aynen abi, artı iki.
Ananın. Abi çok pahalı yapmışlar arkadaşlar. Vallahi çok pahalı yapmışlar.
Tamam güzel.
Yine. Aa geldi, bir dakika.
Beleşten geldi de.
Anlamadım lan beleşten geldiğini. Buradan gelmeyecek. Oh!
Ya o iki geldi. Çok iyi.
Oha! Miro?
Abi şu an hadi lan bir iki daha lan.
Tamam.
Olmadı.
Tamam. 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 Hiç önemli değil. Şimdi gel. Bak bunda da gelme. Bir sonrakinde gelse de olur bize. Tamam.
Evet iki değil mi? O bir sonraki de iki gelsin.
Burada iki gel kanka. Burada iki gel.
Evet.
Koparız burada. Çıl- çıldırırız burada. Bir.
Bir geldi.
O zaman şurada gelse hiç fena olmaz burada. Benim kaç U C'm kaldı ya? on dört bin U C var. Olur gel.
on dört. Hadi lan. Geçer lan. iki lan.
Oh! Bir de olur.
Tamam tek de güzel. Tek de olur.
Tekte bir çok iyi kanka şimdi.
Şimdi ikiyi vurduğu an zınk.
İki tane hakkımız var Miro. Bir, bir, bir kademe bile atlasa bize yetiyor.
Tamam.
Arkadaşlar sizin için like atıp abone olmayı unutmayın. Bu sizin için bak tekte geliyor, hissettim. Bismillah.
Abi.
Ananı. Son hakkımız.
Abi son hakkımız.
Vallahi son hakkımız. Bismillah. Abi gelmesi lazım. Bakiyem kalmadı. Bir dakika. Yetiyor gibi lan Miro. Miro çıkmazsa da yet.
Yetiyor mu? Tamam çıktı.
Allah'ım sana şükürler olsun. <laughs>
Güzel güzel.
Aldım. Bunu da aldım ve şimdi işin en keyifli kısmına geldik arkadaşlar. Artık arabamızı seçebiliyoruz. Gel. Miro üç tane kartımız var. Bak şimdi iyi düşünmemiz lazım kanka.
Tamam. En mantıklı almamız lazım.
Hangisini istiyoruz?
Aynen öyle.
Bir dakika, buradan bizim ilgimizi çekecek bir şey olacak. Neyse onları boş ver. Ala gel. Bu var.
Tamam. Ya ben bunu çok beğendim ama bu da çok pembemsi ya.
Yok be. Oğlum yedi tane çıkartırsan şaheseri mi veriyor? Bu ne oğlum? Baba bu çok iyi ya.
Evet bu bayağı iyi ya.
Bu aşırı iyi ya. Yok be Miro.
Yani abicik de.
Yani güzel de ama arkadaşlar bu varken kimse kusura bakmasın ama başka bir şeyin yüzüne bakamayız.
Lamborghini'nin var ya. Evet bu bayağı iyi.
Alıyorum. Aldım gitti.
Al bu havalı ya. Al bu havalı.
Bom! Hemen oyuna girip bakacağım. Oğlum bak şunları güzel yaptı. Oho! Bunu paylaşmayacağım.
Bayağı güzel.
Bu bende gizli kalsın ve arabamızda... Aa, bu ne? Ne oldu lan?
Aha.
Bunları nasıl alıyoruz? Abi bu koleksiyon ilerlemesi Miro.
O nasıl oluyor abi?
Bunları da almamız gerekiyor. Kanka çok iyi. Ananı avradını çok iyi.
Buraları çok iyiymiş ama.
Miro inanılmaz iyiymiş oğlum.
O özel plaka yapabiliyorsun lan.
Özel plaka mı yapabiliyoruz? Baba buna bir beş yüz bin U C gerekir ama ya.
Bak beş tane bu Aston Martin'den çıkartırsak bunu alıyoruz. Bir tane çıkartırsak rakibi arabayla ezdiğimizde sandığı bu oluyor.
Aa öyle mi?
Yo, üç tane çıkartırsak bu oluyor.
Anasının gözü.
Anasını gözüm. Bu iki tane çıkartınca hiçbir şey olmuyor.
Kardeşim gerek yok, biz düz de kullanırız ya. Biz düz de kullanırız abi.
İki tane çıkarınca bir şey vermiyor değil mi? Yok, üç tane lazım.
Yok ikiye bir şey yok ya. Üç tane lazım evet.
Yok hocam buna israf ya. Vallahi arkadaşlar bir dakika.
Oğlum çok pahalı lan.
Gerçekten yorumlara yazsanıza değer mi ya? Yapmaya değer mi bunu yani? Bence çok pahalı kanka. Aşırı pahalı yapmışlar.
Evet.
Benim hani ben alırım hadi bir şekilde parayı basar alırım ama değmez bence ya. Vallahi değmez arkadaşlar, ben buna bu kadar para bayılmak istemiyorum. Yani bunlar bunlar var zaten bize de. Bir tane böyle öldürme sandığı gelecek. Bir de yok özel ses. Ya bunu geç.
Congratulations on becoming.
Hadi bak bu bayağı tatlı. Şu özel plak olayı dehşet olmuş.
Oraya bir ego yazsa hocam.
Burada ego yazsa isterdim. Şu kutu açılışı da çok iyi ama buna bu kadar ben para ayırmak istemiyorum. Evlilik arifesinde. Abi!
Ne yazıyor bak orada, gördün mü?
Abi!
F F egoist pati F F yazıyor.
<laughs> İstiyorum. Bugün Alyans aldım arkadaşlar. Alyans ne kadar olmuş siz biliyor musunuz? Oğlum bu arada Alyans bundan ucuz lan.
<chuckles> Harbi mi?
Kur'an evliya çarpsın.
<chuckles>
Tek taş Alyans malyans bundan ucuz. Vallahi yok. Bilmiyorum, siz yorumlara yazın. Ego. Biz kafayı yedik. Düğün parasını buraya bas. Bence al deyin. Ya da ego saçmalama. Düğünü harca parayı. Buraya para yatırma deyin. Yorumlara yazın. Bu arada ne olursa olsun ben size bir tane şey ısmarlayacağım zaten. Ee, buradan araba deseni ısmarlayacağım zaten. Ama hazır size zaten bir tane ısmarlayacakken Miro bir tane de şunu alsam mı diyorum. Bir tane daha alalım ya.
Tamam hadi al bir tane daha al tamam. Tamam hadi al tamam.
Hangisini alalım? Bir de dur kıyafet seçelim önce.
Ben Bak bu güzelmiş.
Hmm. Ya yükseltilebilir olmayınca kullanmayacağız kanka bunları. O yüzden geçiyorum. Şunlardan mı?
Bence bunlar
Klasik sandık kuponu mu alsak lan? Aa bu bir daha yine gelir lan.
ilerleyen zamanlarda.
Doğru doğru, araba maraba geliyor arkadaşlar.
Bence her türlü gelir abi.
Bu yine köşede kalsın. Bunu alacağım. Arkadaşlar buradan gönder diyerek de size arkadaş ekleyip göndereceğim zaten hediyenizi. O yüzden açıklamalara, ay açıklama diyorum, yorumlara.
Denesene abi mesela atılıyor mu diye.
Tamam sen de deniyorum değil mi direkt?
Bana direkt yaz oraya. Ha ben evet direkt gönder de abi.
Tamam kanka. Bak al denedim. Ee, arkadaşlar rızkınıza giriyordu, gördünüz mü?
<chuckles>
Siz direkt oyun I D'nizi yazın, bir de hangi arabayı istediğinizi yazın. Ben de şunu da aradan bir çıkartayım. Bir de bu da olsun. Listemizde bu da olsun ya.
Bu da güzel, bu da güzel.
Güzel güzel, hiç fena değil bunu. Aha ne oldu lan? Aa şaheser açıldı. Dört parçaya bundan alınıyor diyor şimdi. Bir tek bu mu var şaheser?
Evet. Bir tek buymuş evet.
Tamam lan bu güzel değil. Güzel de değmez. Bence değmez. Aa bak bu arada altta aldıkça indirim de geliyormuş.
Abi uzay uzay gemisi bir gezeceğim bunu.
O zaman alalım kanka. Alalım, sekiz tane alalım.
Ya o çok indi bu bayağı indirim gelmiş abi.
Be- benim arabayı satıyorum ben. Oyunda araba alacağım.
Tamam. Olur olur.
Kafayı yedim ben kanka. Tamam arkadaşlar hemen oyun içerisine girip bir de arabalara bakalım. Uzun uğraşlar sonucunda arabalarımızı bulduk. İlk hangisi?
Abi şu Picado'yu çok merak ediyorum.
Bunu mu?
Onu, evet onu çok merak ediyorum.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ondan avradını.
Anasının gözü.
Oğlum oyun içinde çok iyiymiş lan.
Bu ne oğlum?
Oha!
Oğlum bildiğin gerçek lan. <coughs> Abi çok duman yapma lan.
Aga oyun içinde gel bir turlatayım gel. Oyun içinde bu bak almadan önce bu kadar beklemiyordum ama aldıktan sonra bayağı iyi.
Gel bindim.
Ses sese bak.
Oğlum arabanın içine baksana.
Oha!
Arabanın içi harika.
Oğlum müthiş. Çok iyi yapmışlar lan. Şş, bu kadar beklemiyordum he.
Bayağı iyi abi. Oğlum sürmesi de çok keyifli lan.
Ses mes bayağı güzel.
Geri gidiyorum hocam.
Tamam ben bunu bayağı beğendim.
Evet evet.
Bu parasını hak, et, hak etmiyor. <laughs> Çok pahalı. Yine de çok pahalı.
<chuckles>
Çok şanslı değilseniz çok pahalı. Şimdi geldik benim en çok merak ettiğim. Hazır mıyız?
Evet dur ben şu arabayı park edeyim şuraya. Anasının gözü. Aga bu neymiş be?
<laughs> Bir dakika sesi fulluyorum. Miro.
Oğlum bayağı iyi. Arabanın içine bak sen bir de.
Daha bakmadım içine. Oha baba çok iyi.
Çok iyi oğlum.
İnanılmaz ötesi iyi olmuş. Bak bunu. Baba bu çok iyi ya.
Tek eksik ne biliyor musun?
Özel plaka.
Söyleyeyim mi? Özel plaka ve şu yapısı çok tatlı olurmuş. Arabanın içine bak şimdi. Sağda ve solda büyük bir şey var, görüyor musun? Advanced Teknoloji yazıyor.
Aha.
Orada abi bu araca binen hani o desenin olan kişinin ismi yazacaktı. İşte F F Egoist Pati diye.
Evet ya.
Harika olurmuş.
Ama plaka da müthiş olurdu ulan. Arkadaşlar vallahi ben o kadar para vermeye karşıyım. O kadar abartı geliyor bana. Ama araba saçmalık iyi olmuş.
Araba yılan gibi ya.
Saçmalık iyi olmuş. Hemen bir silah bulup bir de patlatalım. Şunlar patlayınca ne oluyor bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Ulan arabaya da çizik vermek istemiyorum ama. Bir dakika tekeri. Tekerler patlayınca daha şık oldu lan araba. Bir şey diyeyim mi? Oğlum. Ara... Lan! Arkadaşlar bak bu oyun biraz pay to win olmaya mı başlıyor?
Araba paketlediler abi.
Çünkü para verince cover'a baksana kanka.
Oğlum dursana be. Dur bir orada.
Senin kafanı
Aynen cover bayağı iyiymiş bu arada abi.
<laughs> alttan mı sıktın?
Abi o alttan sıktım geçiyormuş yani.
<laughs> Arkadaşlar pay to win olmuyormuş.
<laughs>
<laughs> Ama arabalar efsane olmuş. Oyun gerçekten güzel şeyler getirmiş. Çok pahalıydı, ben hepsini alamadım. O yüzden kusura bakmayın. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Başka videoda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi davranın. Bye bye.